Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir oyun videosuyla sizden karşınızdayım arkadaşlar. Bugün de Marvel Rivals oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım Marvel Rivals'ta bizi neler bekliyor. Sembiyotinin yüzleş diyor. Sembiyotik yüzey. Aa, sembiyotik yüzey. Evet arkadaşlar.
You'll need a top-notch team to win this one.
Yeni arana sembiyotik yüzey arkadaşlar.
Open your eyes. Reality?
Science solves problems.
Ben Hulk'u almak istiyorum. Şöyle Hulk'la başlayacağım oyuna arkadaşlar. Evet, Hulk'a bak be. Hulk'a bak be, yakıyor be. Yakıyorsun be Hulk. Evet arkadaşlar, Black Panther yakıyor arkadaşlar ortalığı. Bizim kahramanlar Loki, Alev Adam, Taş Adam, bu kim la? Bunu adını hatırlamıyorum ve görünmez göz olması lazım. Ayrıca bunu işaret diyor. Evet. Görev başlıyor arkadaşlar. Evet, animasyonumuzu gördük. Şöyle bir animasyon geliyor. Simbiyotların adasına düştük.
Hulk isn't the only one with a temper.
My sorcery still
Hulk'a dönüşüyorum arkadaşlar.
Get ready.
Evet, Hulk'a dönüştüm. Kapının açılması lazım değil mi?
We gonna have a problem being on the same team?
20 saniye sonra kapımız açılacak. Vallahi Hulk'la oynamayı özlemişim arkadaşlar.
I was worried I'd be the ugliest one here.
Vallahi Hulk'la oynamayı özlemişim.
Watch your mouth, Grim. Better than watching your big green mug any day.
Evet arkadaşlar. Hulk'un bazı özellikleri unutmuşum gibi geldi bana ama şöyle baktığım zaman
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1.
hatırladım biraz. Hulk çok fena arkadaşlar. Bu oyunda en güçlü karakter Hulk bence ya.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Evet, saldıran.
Fighting cosmic menaces all my life.
Evet arkadaşlar, saldırmamız lazım.
Not a day on the job.
Gelin lan. Hulk var, karşıda da Hulk var arkadaşlar. Çok fena saldırıyorlar bize. Oğlum ne oluyor lan? Loki var. Loki indirmem gerekiyor. Loki ölmek bilmedi az önce. Niye böyle oldu? Aa, Loki'nin kopyası var. Doğru lan. Aha, öldüm. Aa, ölmedim, dur. Dur dur, ölmedim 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 öldüm. Aga bir şey söyleyeceğim. Düşmanlar artık çok sert vuruyor bu arada. Kaptan Amerika ile dalmak istiyorum. Evet, çekilin lan, kaptanın geliyor. Kaptanla geldim. Hulk. Kaptanla geliyorum lan. Arkadaşlar Loki çok fazla var. Loki'nin ana Loki'sini bulmamız lazım. Evet arkadaşlar, Black Panther var. Black Vampir adam var. Aga ne oldu bana? Sürgün edildim. Arkadaşlar Loki çok tehlikeli bu arada. Girmeye başardım böyle ya. Aha, adam öldürdüler. Helal lan sana ya. Tamam, bizim takımla buraya girmeye başardık. Tamam, canımız da doluyor, güzel.
Arkadaşlar kalkan fırlatma nasıl yapıyorduk la? E ile kalkan fırlatıyoruz arkadaşlar.
Help get that vehicle to its destination.
E'ye sürekli basamıyoruz istediğimiz zaman. Hulk gelmiş bu arada. Abi çok fena oyun ya. Bütün tuşlara basmanız gerekiyor o derece arkadaşlar. Tamam. Öldük galiba. Olur bazen böyle şeyler. Venom var. Venom'la saldırmak istiyorum. Venom, Venom. Evet, simbiyotların bölümünde arkadaşlar Venom'la oynamak istiyorum. Hulk.
Anyone willing to help?
Hulk sakin ol Hulk. Arkadaşlar Hulk çok fena lan. Aga simbiyotların olduğu bölgede bari Venom'a indirmeyin. Oha. Abi ne yaptı lan o? Loki ne yaptı öyle? Loki çok fena. Bu kim? Bunun kim olduğunu bilmiyorum. Thor'u boş var. Evet. Şöyle
Nothing happens in any world without me knowing about it.
en sevdiğim kahramanı aldım arkadaşlar. Çünkü teslim challenge var bunun. Daha rahat vurabiliriz bu kahramanla arkadaşlar. Sırada de arkadaşlar büyük ihtimal önümüzde bir yerde. Evet. Olay bu simbiyot arkadaşlar yürütmek. Bu simbiyot mu ne? Sümüt diyeceğim şimdi ha. Simbiyot arkadaşlar karşı tarafa yürütebilirsek çok iyi olacak bizim için. Bana ateş etmeye çalışan bir arkadaş var. Aldım bu arada. Tamam.
Every little bit helps.
Sıkıntı yok. Hulk'u indirmek kolay olmayacak. Uzaktan Hulk'a şöyle teslim şu an deneyeceğim. Aga çok fena giriyorlar ha. Loki var. Loki'yi durdurmak kolay olmayacak. Abi çok hareketli düşman da. Düşman da çok fena hareketli.
We have our mission. Stop Knull no matter what.
Tamam, sıkıntı yok. Simbiyotu yürütmeye başlarız. Doktor var. Doktora bir tane vurun.
Looking for a new challenge.
Tamam, bu kahramanı ben aldım. Bu arada bu kahraman, şu an kullandığım kahraman çok iyiymiş.
Vehicle reached a checkpoint.
Bu ne oğlum?
Keep up the momentum.
Ne yaptım lan ben? Ha, özellik kullandım galiba arkadaşlar. Aha, adam aldım. Özellik kullandım arkadaşlar.
Every little bit helps.
Hulk mu geliyor? Hulk geldi. Hulk indirin lan. Koca Hulk indirin.
Wish you were on the right side of this.
Oğlum bir kırmızı kalkan çok dikkatimi dağıtıyor. Birader bak. Seçkin kendim var. Bana bakma oradan. Hulk mu o önümüzdeki? Yok.
We have our mission.
Doktor Ahtapot.
Stop Knull no matter what.
Doktor Ahtapot ne? Doktor olmalı. Bu arada arkadaşlar, bu oyuna doktor geldi mi? Yani doktor zaten Doktor Ahtapot geldi mi? Hiç bakmadım ha. Doktor Ahtapot var mı onu merak ediyorum bu arada. Abi Hulk çok fena bana vuruyorlar ha. Hele Loki yok mu Loki? Delirdi delirdi.
Abi Loki'nin klonları var etrafta ya.
Every little bit helps.
Vallahi düşmanlar çok fena arkadaşlar. Sopayla dövüşeceğim artık yani, evet. Köpek balığı kahramanını indirdik. Doktoru indirmeye çalışıyorum. Tek başıma mı kaldım? Bizim takım nerede aga?
I guess you are worth the trouble, Frank.
Arkadaşlar bizim takım nerede lan? Tamam, bizim takım burada. Loki'yi alırsak bu oyun bizde de işte. Bana su adam vuruyor bak. Alev adam değil mi o? Alev adam o. Alev adam oğlum bu. Alev adama bak. Beni o vuruyormuş arkadaşlar. Hallettik alev adam. Hulk'a bak. Hulk çok fena cıplıyor. Hulk sakin ol Hulk. Yapmayın böyle şeyler. Ayıp oluyor ama. Sürekli cıplayacağım. Mermi yememesi için kazandık. Evet, simbiyotların dünyasında arkadaşlar kazandık. Gerçekten güzeldi. Bu ne lan? Of, zombi. Adam 31 kill mi almış? Yuh. Adam bayağı kill almış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel maçtı bu arada. Takım bu şekilde abi. Fantastic 4 şey değil mi bu Venom? Fantastic 4'ün taş adamı değil mi? Venomlanmış. Vay be, adam zombi kostümü almış. Güzel arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar daha fazla Marvel Rivals videosu istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyun videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.